Tabii Akın Gürlek Silivri'ye göndermeye alıştığı için ben önden gelip bir bakayım. Silivri nasıl bir yermiş? Soğuk mu? Hakikaten de soğuk Silivri. Bu soruşturma Türk adalet sistemine, Türk hukuk sistemine ve demokrasiye darbedir. Akın Gürlek darbe yapmıştır. Ben Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantısında Türkiye Büyük Millet Meclisi sınırları içerisinde milletvekili dokunulmazlığının, parlamento dokunulmazlığının olduğu bir alanda yaptığım konuşmadır bu. Akın Gürlek'in ne haddidir ne hakkıdır. Böyle bir soruşturma açamaz. Milletvekiline de böyle bir suç diye bir suç uydurulamaz. Belli ki Akın Gürlek susturma görevi almış, yıldırma görevi almış, baskı altına alma görevi almış ama yanlış insanlara çatıyor. Dolayısıyla Akın Gürlek'e hatırlatmak istediğim şey şudur. Hukuka uy. Velev ki soruşturma açılacaksa bile Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı parlamento birimi soruştur- soruşturma açabilir. Haddini aşmış, yetkisini aşmıştır. Tek derdi Silivri korkusuyla insanları Recep Tayyip Erdoğan'a karşı konuşmaktan alıkoymak, susturmaktır. Ama görüyorum ki bugün Silivri'deydim. Rıza Akpolat'ı ziyaret ettim. Ahmet Özer'i ziyaret ettim. Suat Toktaş'ı ziyaret ettim. Ve son olarak Ümit Özdağ'ı ziyaret ettim. Korkan yok, susan yok, mücadele devam ediyor. Benim iktidara tavsiyem şudur. İnsanları korku ve baskı altına alarak, susturmaya çalışarak sadece kendinize olan nefreti artırıyorsunuz. Toplumdaki size olan bakış açısını adeta bir nefret objesine dönüştürüyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı tek şey var. seksen beş milyona Cumhurbaşkanı olmasıdır. Bunun gereğini yerine getirmesidir. Akın Gürlek gibi savcılar Cumhurbaşkanına itibar kazandırmadığı gibi sevmeyen sayısını artırıyor. Cezaevinde yatan bütün mahkumların ziyaret ettiklerimin bütün Türkiye'ye selamı var. Korkmuyoruz, yılmıyoruz, susmuyoruz, başaracağız diyorlar. İnşallah başaracağız. Ümit Özdağ'ın, Suat Toktaş'ın, Rıza Akpolat'ın, Ahmet Özer'in herkese selamı var. Onların selamlarını da iletiyorum ve tekrar iktidara diyorum ki suskunluk yok, direniş var, susmayacağız, kazanacağız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çocuklar görüşürüz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.